Ay selamlayalım. Yine bir şeye başlayacağım. O zaman iyi seyirler. Arda neredesin? Ha onlar em, Ali'nin eşyalarını koyuyorlardı ya. Of çok güzel olmuş vallahi kızım. Artık burada doya doya yaparsın. Aynen anne, çok teşekkürler. Aa, anne bir şey diyeceğim. Biz arkadaşlarımızla bir tane grup kurduk da onlarla ım, gezmeye gideceğiz. Nereye? Ya bir tane yere gidecekmişiz. Adını unuttum. Ama o kadar güzelmiş ki o yer. Anne şunu koyayım da bir konuşayım. İşte oraya gideceğiz. İyi madem ama aramayı unutma beni. Tamam ben şimdi hazırlanacağım. Eşyalarımı koyacağım. Ya niye beni hiçbir yere götürtmüyorsunuz? İşte sen istemiyorsun oğlum. Her neyse anne. Biz de gelin. Sülale gibi. Her neyse ben odama giriyorum. Tam biz de üst kata çıkalım. Her neyse. Şurada olacak çantam. Oh aldım. Defterim kalmış içinde, onu da koyayım. Heh. İlk olarak benim telefonum nerede? İlk soru. Tamam telefonumu koyayım. Suluğum. Aa! Aa! Dur. Tamam cüzdanımı falan da alayım. Annemden yiyecek alırım. Şeyim. Fondöten. Kıyafet. Zaten arkadaşım da kalacaktım. Hayır. Şöyle. Ne giy? Şunu giyerim. Aa! Derken de bunu ya da hava soğuktur ya. Hem bu ev kıyafeti. Heh, bunları da koyayım. Hah, tamam. Arkadaşıma gidebilirim. Hem onlar da yoga yapacaktık. Matımı da alayım.
Anne siz çıkmadınız mı? Yok, biz babanla başka yere gidecektik de. Tamam anne, ben ya da biz gitmeyelim ya, hava soğuk aynen. Kızım sen yürüyerek mi gideceksin? Evet anne, evimizin dibinde. Hah, gideyim artık ben de. Çıkayım. Şu ileride bir adam var. Biraz ilerleyeyim ya. Ya bu arkadaşımın evin yolu da çok ıssız. Ama bu ilerideki adam kim? Merhaba, siz kimsiniz? Ben adam değilim. İşte ben de film rolü oynuyorum da. Onun için kıyafetlerim. İstersen senin nerede olduğunu göstereyim. Hmm, olur, gidelim. Gel benimle. Buradan girelim. Birazdan limuzinimiz gelecek. Limuzin mi? Başka bir yere götürmeyeceksiniz değil mi? Evet, durun ben bir şey çıkıyorum. Al sana. Aa! İlk defa bu kadar iyi birini kandırdım. Normalde kolay kolay kanmazlardı. Oh, ben de biraz gezintiye gideyim de para falan al, toplamaya çalışayım. Ve başka insanlar. Bayağı akşam oldu. Bu çocukları da getirdim. Oh, bunlar daha iyi. Şöyle yanına koyayım şunları da şuraya fırlatayım ya. Şöyle fırlat. Her neyse, ilk sana bir şeyler yapalım. Ay, iki gün geçti, bu çocuk hala gelemedi. Nerede bu çocuk, bir arayayım. Ay, telefon yine ötüyor ya. Açmıyor. Bir daha deneyeyim. Açmıyor vallahi. Bir arkadaşının annesini arayayım. Onlarda olması gerekti. Alo, bizim çocuk gelmedi mi? Sizin çocuk bizde değil ki. E nerede? İstersen sen bize gel. Belki çocuklar saklanıyordur. Bilmiyorum. Bir aramaya geleyim de sizin kız evde değil mi? Evet. Belki odalarında derler. Ben bayağıdan beri odamdayım. Tamam, ben üstümü değiştirip geliyorum. Nasıl ya? Şöyle bir şey giyeyim de. Ay.
Hazır. Arabanın anahtarını da alayım. Ha, cüzdanındaymış, tamam. Ya nerede ki çocuk? Hiçbir fikrim yok. Bizim kız zaten yarım saattir nerede deyip duruyordu. Kızım hiç gelmedi mi yoksa bize şaka falan mı yapıyorsunuz? Hayır anne. Biz bir yere gitmem lazım da benim. Verin. Ay, telefonuma mesaj geldi. E, durun bir dakika, ben hemen girip geliyorum. Tamam, sen şurada otur koy. Çocukları kaçırılmış. Hem de kafalı bir adamdan ve ıssız sokaklarda. Hmm. Şu ıssız sokakları gördün. E bu bizim evin sokakları. Aa, nasıl ya? Kızım sen evde kal. Biz aramaya gidiyoruz da ilk bir polise mi gitsek? Evet. Of ya, nerede bu çocuk? Gel biz gidelim, üzülme de. Hemen polislere gidelim. Hah. Sen dün sabah gelmesi gerekti bu çocuğun. Polis bey, çocuğum dünden beri eve gelmiyor. Arkadaşıma gittim diye aradım. Bu da arkadaşının annesi. Hmm, nasıl ya? Bir tane hırsız var. Şu yollardan mı geçti? Evet. O yollardan geçerek gidiyor. Hı, sen şimdi benim elime düştün. Ben gidip geliyorum hemen. Tamam polis bey. Geldik. Bu kadınmış her şey yapan. Çocuklar gelin. Sizin ailenizi de bulacağız ufaklıklar. Kızım sabahtan beri seni arıyoruz. Ben de çok üzüldüm anne. En azından bulduk seni. Bizim ailemiz nerede polis? Sizin ailenizi bugün bulacağız. Yani yarın. Çünkü saat üç. Ha, sen de şuraya. Ha, şunu at. İlk fotoğrafını çekelim senin. Nerede benim foto makinem? Onu da mı çaldınız siz? Heh, burada.
<clears throat> Kendim çektim. Gıt gıt gıt. Şimdi doğru hapse. <laughs> Hiç boşa bakma, yapmadan önce düşünecektin. Cakıt. Adam, adam. Beyefendi, onu sonsuza kadar durması için mi yaptınız? Evet, ona da aynısını yaptık. Çok teşekkürler. Çocuklar, siz de şuraya geçin, benim yerime yatın. İkiniz. Bugün bitmeden sizin ailenizi de bulacağız. Siz de doğru eve gidin artık bir daha kaçırılmadan. Tamam polis bey. Hemen oynayan herkes gelsin bakalım. Şöyle gelin. Police Bey. Ve güzel arkadaşımız. Hiçbir şeyden haberi olmayan arkadaşımız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.